Albert Camus 4 Ocak 1960 yılında bir trafik kazasında öldüğünde çantasında bir romanın el yazmaları bulundu. Bu roman 1994 yılında kızı Catherine Camus'un emekleri sonucunda yayınlandı. Bahsedilen bu romanın adı elimdeki İlk Adam romanıdır. Her ne kadar bu roman bitmemişse de, tamamlanmamışsa da bu roman Camus'un kendisi, ailesi, çocukluğu ve öğrencilik hayatı hakkında bize çok fazla bilgi vermektedir. Albert Camus 7 Kasım 1913 yılında İspanyol bir annenin, Fransız bir babanın Cezayir'de doğmuş çocuğudur. Romanda edindiğimiz bilgiye göre Camus'un babası Fransa'nın Alsace bölgesinde yaşıyorlarmış. Ancak oradaki Alman düşmanlarından kaçabilmek için Cezayir'e gelmiş ve bu bölgeye yerleşmişlerdir. Camus'un babası Lucien Camus 7 Ekim 1914 yılında Marne Savaşı'nda henüz Camus bir yaşını doldurmadan yaralanır ve daha sonra ölür. Camus'un babasının ölümünden sonra Camus annesi, anneannesi, dayısı, ağabeyiyle birlikte Cezayir'de sefil bir yaşam sürerler. Kitabın ilk sayfalarından itibaren Camus'un çocukluğunun ne kadar yoksulluk içerisine geçtiğini, ne kadar zor geçtiğini öğreniriz. Camus'un annesi temizlik işlerinde çalışır. Camus aile bütçesine destek sağlamak için çeşitli işlerde çalışmak zorunda kalır. Bu yetmezmiş gibi büyük annenin baskıcı tutumlarına karşı maruz kalır Camus. Yaptığı hatalardan dolayı büyük anneden şiddet görür. Camus top oynamayı çok seven bir çocuktur. Ancak ayakkabılarının yıpranmaması gerekir. Çünkü büyük anne buna çok fazla kızmaktadır. Hatta ayakkabılarının yıpranmaması için altına çivi dahi çakmıştır. Gelin görün ki Camus top oynamaktan kendini alıkoyamaz. Top oynadığı zamanlarda ayakkabısını çıkarıp bir kenara bırakır, çıplak ayakla top oynar. Bu da ayağını çoğunlukla acıttığı için kaleye geçer ve ileride de büyük bir kaleci olacaktır. Her ne yaparsa yapsın sonuç olarak ayakkabıları yıpranmakta. Bundan dolayı da akşamları anneannesinden fırçaları yemektedir. Camus'un ayakkabıları yanında bir de kıyafetleriyle ilgili sorunları vardır. Çünkü Camus'un hiçbir zaman üzerine tam oturan kıyafeti olmamıştır. Çocukken hep bunun sorununu yaşamıştır. Çünkü anneannesi daha uzun süre giyilsin diye hep 2-3 beden büyük almıştır. Bu da arkadaşları tarafından alay konusu olmuştur. Camus'un hayatında yaşadığı olumsuzluklar, çağın siyasi, ekonomik ve askeri sorunları onun ileride oluşturacağı felsefenin de hayat görüşünün üzerinde de çok etkili olacaktır. Camus hayatında bir yandan yoksulluk içerisinde yaşarken diğer yandan baba sevgisinden yoksun olarak yaşamaktadır. Camus'un İlk Adam romanında merkeze yerleştirdiği baş karakter Jacques Camery'dir. Aslında bu da Camus'un kendisidir. Camus'un annesi Camus'dan yıllar sonra babasının mezarını ziyaret etmesini ister.
Camus babasının mezarını ziyarete gittiğinde şoka uğrar. Okuduğu tarihler çarpıcıdır. Çünkü o tarihlere göre babası 29 yaşında, kendisi 40 yaşındadır. Mezarda yatan adam babasıdır ve 29 yaşındadır. Kendisi 40 yaşındadır. Bu şok edici bir durumdur ve bu durumla ilgili şunları söyler. Burada bir şeyler doğal düzene uymuyordu ve doğrusunu söylemek gerekirse düzen diye bir şey de yoktu. Oğlun babadan daha yaşlı olduğu yerde çılgınlık ve kargaşa vardır yalnızca. Gerçekten de öyle. Fransa'ya cepheye gönderilen babadan geriye kalan sadece bir fotoğraf ve dul eşine gönderilen ölümüne sebep olan şarapnel parçasından başka bir şey yoktur. Baba özlemi o kadar çoktur ki Camus'da bu kitabı da ona ithafen yazmıştır. Bakın ne diyor burada. Bu kitabı hiç okumayacak olan sana diyor. Burada da babaya saygı ve özlemi görüyoruz. Tabii annenin karşı sevgi de çok önemli. Anne de her zaman merkezde. Şu ana kadar baba sevgisini ön plana aldık. Ama olayların çoğu annenin etrafında dönmektedir. Şimdi gelin onun öğrencilik yıllarına bakalım. Camus'un hayatında ilkokul öğretmeninin inanılmaz bir yeri vardır. Louis German 1918 ve 1923 yıllarında Camus'ya öğretmenlik yapmış, Camus'un kaderini değiştirmiş bir adamdır. Camus'un ailesinin maddi durumu iyi olmadığı için Camus'un ilkokuldan sonra eğitimine devam etmesini istemezler. Onu çırak olarak bir yere vermeyi düşünürler. Anneannesinin en azından düşüncesi budur. Ortaokul ve lise aklından dahi geçmez çünkü maddi durumları yetersizdir. Ancak öğretmeni Louis German ki kitapta Monsieur Bernard olarak geçmektedir. O çocukların okumasını ister. Onu ve 3 arkadaşını Cezayir'in burslu lisesi olan Cezayir Lisesi'ne hazırlamak ister. Ve çocuklara her gün okuldan sonra 2 saat ücretsiz ders vermeyi teklif eder. Bunu da ailenize söyleyin der. Ancak Camus ailesinin dışında hepsinin cevabı evettir. Camus'un hayırdır. Çünkü okutmak gibi düşünceleri yoktur. Monsieur Bernard yani German evine kadar gider, büyük anneyi ikna eder. Ve büyük annenin ikna edilmesi sonucunda Camus çalışmalara başlar ve bursluluk sınavını kazanır. Ki büyük anneyi de memnun edebilmek için yazın okul açılıncaya kadar çeşitli işlerde de çalışır. Liseden sonra aynı üniversiteye gelir. Gerçi lisede de bir şeylerden bahsetmek lazım. Biraz yaramaz da haylaz da bir öğrencidir. Çeşitli cezalar da almıştır. Ama dikkatimi çeken en önemli nokta şudur. Onun o zamandan beri kitaba düşkün olmasıdır. Kitap alamadığı için, parası olmadığı için sık sık belediye kütüphanesine gider, oradan kitaplar ödünç alır. Lisenin ardından üniversiteye girecek ve orada felsefe dersleri alacaktır.
Çok etkilendiği hocası Jean Renier'den felsefe dersleri alacaktır. Ancak vereme yakalandığı için hem çok sevdiği futbola hem de derslerine ara verecektir. İyileştikten sonra 1936 yılında gelip derslerini tamamlayarak mezun olacaktır. Biraz da evlilik hayatına bakalım. Evlilik hayatına baktığımızda ilk evliliğini Simone de Hayer'le yaptığını görüyoruz. Simone de Hayer bir morfin bağımlısıdır. Bir de sadakatsiz bir insandır. Bu yüzden evlilikleri kısa sürecektir. Gerçi Camus'un da çok sadakatli olduğu söylenemez. 1945 yılına geldiğimizde ise Cezayir Komünist Partisi'ne katılacak. Ancak orada eleştirileri ve anlaşılmazlıkları yüzünden de atılacaktır. 1935 yılına geldiğimizde kendisi için çok önemli olan bir şey olacaktır. O da iş tiyatrosunu kurmasıdır. Biliyorsunuz ki Camus aynı zamanda bir tiyatro yazarıdır. Camus iş tiyatrosunda yönetmenlik, oyunculuk ve aynı zamanda oyun yazarlığı yapar. Bu sırada da ilk kitabı olan Tersi Yüzü kitabını yazacaktır. Tersi Yüzü kitabı 1937 yılında Cezayir'de basılır. 1958 yılında ise ikinci baskısı yapılır. İkinci baskısı için söylediği söz çok çarpıcıdır. Bu kitap benim bütün hayatımın ve fikirlerimin temelini oluşturur der. 1940'lı yıllara geldiğimizde Camus ikinci evliliğini yapacaktır. İkinci evliliğini piyanist, matematikçi olan Francis Faure ile yapılacaktır ve 1945 yılında iki çocukları olacaktır. Tabi bu düzenli yaşam, bu özgürlüğünü kısıtlayıcı belki parantez içerisinde yaşam Camus'u sıkacak ve Camus Avrupa ve ABD gezilerine çıkacak. Tabiri caizse New York'ta serseri bir yaşam da yaşayacaktır. Ama oradan dönüp geldiğinde iyi bir aile babası, iyi bir eş olmayı deneyecektir. Camus'un romancı, deneme, oyun yazarı gibi özelliklerin yanında aynı zamanda gazeteci bir kişiliği de vardır. 1944 yılında Combat dergisinde gazetecilik yapar, köşe yazıları yazar ve burada dönemin en ünlü isimlerinden olan Jean-Paul Sartre'la tanışır. Sartre'la çok iyi anlaşırlar. Çok güzel dostlukları olur. Ama yıl 1951'i gösterdiğinde ve Baş Kaldıran İnsan kitabını yazdığında, burada Sovyet rejimini ve komünizmi eleştirdiğinde araları bozulacaktır ve bir daha eski dostlukları, arkadaşlıkları kalmayacaktır. Sadece Sartre'la mi kavgalıdır? Hayır, aynı zamanda Cezayir halkıyla da kavgalıdır. Her ne kadar tüm kitaplarında Cezayir'i, iklimi, Cezayir'in güneşinden bahsetse de maalesef Cezayir halkıyla barışık değildir. Çünkü o Fransa'nın boyundurunda ya da Fransa'ya bağlı bir Cezayir düşlerken Cezayir halkı bağımsız olmayı düşünmektedir. 1957 yılı Camus için çok önemlidir. Çünkü Nobel Edebiyat Ödülünü kazandığı yıldır. Maalesef bu ödülden 3 yıl sonra bir trafik kazasında hayatını kaybeder. Öldüğünde henüz 47 yaşındaydı. Kaza yerinde paltosunun cebinde bir gidiş dönüş bileti bulunur.
Bu gidiş dönüş biletinin gidişi kullanılmış, dönüşü ise kullanılmamıştır. Neden trene binmemiş de arabayla yolculuk yapmıştır? Nedeni ise şurada saklı. Arkadaşı, dostu olan Gallimard arabayla gitmeyi teklif eder. Israrlar sonucunda Camus bunu kabul eder. Yolda gelirken Gallimard dengesini kaybeder ve bir ağaca çarpar. Çarpmanın sonucunda Camus'un boynu kırılır. Olay yerinde hayatını kaybeder. Bu kazayla ilgili tuhaflıklar yok değil. Araba dönemin en iyi arabası, en güçlü arabası. Yol kırsal bir bölgede olduğu için çok sakin. Yerler ıslak değil. Araba çok hızlı değil. Nasıl oldu da dengeyi kaybetti ve ağaca çarptı? Hala açıklanamamış bir sorudur. Kazanın olduğu yerde Albert Camus'un çantasında bir takım el yazmaları bulunur. Bu el yazmaları incelendiğinde bazıları noktasız, virgülsüz, üzeri çizilmiş, kalemin akışına göre yazılmış el yazmaları olduğu görülür. Bu el yazmaları daha sonra bir kitap haline getirilecek ve elimizdeki İlk Adam kitabı ortaya çıkacaktır. Yani kitap öyle ilk kazada bulunduğu gibi basılmadı. Bu kitabın basımında kızı Catherine Camus'un çok büyük emekleri vardır. Yayıncısıyla birlikte bunu hazırlarken nerede Camus'un işte üzerini çizdiğini, nerede silik olduğunu, nereden onu yazmaktan vazgeçtiğini dipnot şeklinde kitapta göstermiş. Hatta kitabın sonlarında eklerde Camus'un burada gördüğünüz gibi kısa kısa notlarında ek olarak koymuş. En önemlisi Camus'un 1957 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazandıktan sonra öğretmenine yazdığı mektup ve öğretmenin de ona gönderdiği cevap da eke konulmuş. O anlamda güzel bir kaynak olmuştur. Ayrıca bu eserin çok yakın zamanda filmi de yapıldı. 2011 yılında First Man adıyla gösterime girdi. Şu ana kadar Camus'un hayatını İlk Adam kitabını esas alarak anlattım. Felsefesine geçiş yapmayı düşünmüyorum çünkü video uzayabilir. Camus'un felsefesini başka bir videonun konusunu yapalım. Şimdi Camus'un tüm eserlerine bakalım. İlk olarak Camus'un romanlarına bakalım. Yabancı, Veba, Düşüş, Mutlu Ölüm ve İlk Adam. İlk Adam'la birlikte tüm romanlarını da anlatmış oluyoruz. Hikayelerine bakalım. Sürgün ve Krallık, tiyatrolarına bakalım. Asturya'da İsyan, Caligula, Yanlışlık, Sıkıyönetim ve Adiller, Denemeleri, Tersi Yüzü, Düğün, Bir Alman Dosta Mektuplar, Sifos Söyleni, Yaz, Başkaldıran İnsan ve Denemeler.